Terzi Baba Hazretleri. Anadolu'da yetişen evliyanın büyüklerinden ismi Muhammed Vehbi'dir. Hayat Vehbi ve Terzi Baba diye meşhurdur. bin yedi yüz seksen senesinde doğdu. Osmanlı müellifleri Sefinet-ül Evliya Esmaül Müellifin adlı eserlerde Erzurum'da, diğer bazı eserlerde ise Erzincan'da doğduğu yazılıdır. bin sekiz yüz kırk yedi senesinde Erzincan'da vefat etti. Dergahının olduğu yere defnedildi. Bugün burası Terzi Baba Mezarlığı diye anılmakta ve mezarlığın ortasında türbesi bulunmaktadır. Sultan Abdülmecid Han zamanında yaşamıştır. Terzi Baba temel din bilginlerini tahsil ettikten sonra anne ve babasının isteği üzerine bir sanat sahibi olmak için terzilik öğrenmeye başladı. Terzi Baba diye meşhur olması buradan gelmektedir. Dünyaya hiç rağbeti yoktu. Ahirete meyli çok fazla idi. Mesleği ile meşgul olur, olurken ibadeti terk etmez, nefsinin arzu ve isteklerini yapmama hususunda azami gayret gösterirdi. Mevlana Halidi Bağdadi radıyallahu anh halifelerinden Erzincanlı Şeyh Abdullah Mekki Efendi ile görüştü ve ona talebe oldu. Bundan sonra Terzi Baba'nın manevi mertebesi günden güne ilerledi. Nefsle mücadele ve riza-, riyazette çok ileri gitti ve yüksek derecelere ulaştı. Abdullah Mekki Efendi'den icazet aldı. Terzi Baba dükkanında dikiş dikerken her iğneyi kumaşa geçirip çıkarışta dili ve kalbi ile Allahü Teala'nın ismi şerifini söylerdi. Halim, selim, mütevazi bir zat idi. Kimsenin halini bilmesini istemezdi. Fakirleri çok sever ve bunu açıkça belli ederdi. Bir gün Erzincan'a seyyah fakirlerden birisi geldi. Üzerindeki palto çok eski olduğu gibi ele alınmayacak kadar kirli idi. Bu zat paltosunu tamir ettirmek için şehirdeki terzileri tek tek gezdi. Fakat müracaat ettiği bütün terziler elbisesini dikmedikleri gibi el sürmekten bile çekindiler. O fakir zata alay yolu, şurada terzi baba var, ona götür, o diker dediler. Zavallı fakir zat terzi babayı buldu. İstediğini anlattı. Terzi baba ona, pantolonu bırak inşallah yarına hazırlarım dedi. Terzi baba paltoyu alıp güzelce yıkadı, kuruttu ve dikti. Ertesi gün o fakire elbisesini teslim etti ve yaptıklarının karşılığında ücret de almadı.
O fakir zat paltosunu temizlenmiş, dikilmiş görünce çok memnun oldu. Terzi Baba'ya Allahü Teala'nın sevdiklerinin sohbetine kavuşması için kalben dua etti. O günlerde de Mevlana Halidi Bağdadi Hazretleri halifelerinden Abdullah Mekki Efendi'yi Anadolu'ya göndermişti. Abdullah Mekki Efendi Erzurum'a uğramış, sonra Erzincan tar- taraflarına yönelmişti. Erzincan'a yaklaşınca yanındaki arkadaşlarına Mevlana Halid'in rahmetullahi aleyh bize tarif eylediği memleket Allah bilir ya burasıdır. Burada bir zatın bizde emaneti vardır demişti. Abdullah Mekki Efendi Erzincan'ı şereflendirince insanlar akın akın ziyaretine geldiler. Gelenler arasında Terzi Baba da vardı. Abdullah Mekki Efendi ilk defa gördüğü Terzi Baba içeri girince ayağa kalktı. Davet edip yanında yer verdi. Hiç kimseye yapmadığı iltifatı ona yaptı. Mevlana Halidi Bağdadi Hazretlerinden bizde bir emanet var. O emanete seni müstehak gördüm. Bu ama bu emanet sana çok menfaatler sağlar. Kabul edersen sana teslim edeyim dedi. Terzi Baba da menfaat siz bilirsiniz efendim. Maddi menfaatse dünya için kabul etmem cevabını verdi. Abdullah Mekki Efendi bu cevabı alınca oğlum sen bulacağını buldun. Teslim edeceğim emanet seni dünya sevgisinden kurtarmaktan başka bir şey değildir buyurarak Terzi Baba'ya himmetle nazar edip emaneti tevdi etti. Bunun üzerine Terzi Baba'nın hali derhal değişti. Manevi emaneti tevdi etti. Feyizler deryasına daldı. Abdullah Mekki ona icazet verdi. Bu hadis, hadiselerden sonra Terzi Baba'nın yüksek derecesi halk arasında duyulup yayıldı. Herkes istifade etmek için ona geldi. Zamanla Terzi Baba'ya bağlanan talebelerin sayısı gitgide arttı. Bunu çekemeyenler onun hakkında dedikoduya başladılar. Ümmi bir cahilin başına bu kadar insan toplanmış diyorlardı. Hatta ilimden biraz nasibi olanlar da bu gibi sözleri söylemeye başladı. Bunun üzerine beldenin müftüsü Terzi Baba'yı imtihan için davet etti. Maksadı ise Terzi Baba sorulan suallere cevap veremeyince cehaletini anlayıp insanları irşat davasından vazgeçmesini temin etmek idi. Terzi Baba Müftü Efendi'nin davetini kabul edip gitti. Orada büyük bir ilim meclisinin toplanmış olduğunu gördü. Müftü Efendi'ye kendisini için davet ettiğini sorduğunda biz seni imtihan için davet ettik. Hakkınızda birçok dedikodu yapılıyor. Buna son vermek lazım geldi. Size bazı sualler soracağız. Siz de cevap vereceksiniz dedi. Sonra sıfatı sübutiyenin kaç tane olduğunu ve daha başka sualleri sordu. Terzi Baba büyük bir hakikati ortaya çıkarmak için Allahü Teala'nın bu şehirde yaşayanlara göre yedi, diğer beldelere göre sekiz tane sıfatı sübutiyesi vardır.
Bu beldeye göre Allahu Teala'nın subuti sıfatları şunlardır: İlim, semi, basar, irade, hayat, kelam ve tekvin. Bu şehre göre Allahu Teala'nın Teala'nın kudret sıfatı yoktur. Çünkü bu şehir insanları Allahu Teala'nın kudret sıfatını inkar etmektedirler. Eğer Allahu Teala'nın kudret sıfatına insan, inansalardı, Allahu Teala bir ümmi kulunda insanlara doğru, doğru yolu gösterme kabiliyetini yaratmaya kadirdir derlerdi. Cevabını verir vermez orada bulunanlar Terzi Baba'nın ilmi ledünniye sahip kamil bir zat olduğuna kanaat getirip af dilediler. Ona gereken ikram ve hürmetini gösterdiler.